Agah, yarın bir açıklama yapalım diyorum. Hep beraber, ailece. Yani bunun bir yanlışlık sonucu.
Yanlışlık.
Evet.
Bak, gördün mü? Bu her zaman böyleydi. Hiçbir zaman değişmeyecek, değişmeyen anan. Sen küçükken bir hata yaptığın zaman da senin yerine konuşur, ceza alma diye seni savunurdu. Yazık. Ana yüreği işte. Ne yapsın? Bir onu bırak benim kulağımı çek demediği kalırdı. Sen artık kulağa çekilecek yaşı geçtin. Adam gibi yaşının adamı olacaksın. Adam gibi babanın karşısına çıkıp derdin neymiş konuşacaksın, anlatacaksın.
Damla nerede ya Damla? Ben gidip biraz kardeşimle ilgileneyim. Damla!
Terbiyesiz herif!
Gel lütfen.
Sen kime arkanı dönüp gidiyorsun?
Agah tamam.
Karışma! Burası otel odası değil. Baba ocağındasın baba! Senin karşında başçavuşun eşeği değil. Baban konuşuyor, saygısız herif!